Yok, eşit ağırlık ve sözel alan sınıfta işliyor.
Birinci sınıflar mı var şimdi?
Sadece birinci sınıflar var. Çekelim. Öyle bir kayıt yapamıyoruz.
Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde bir döneme imza atan rahmetli Özal'ın ismini duyanlar el kaldırsın bakalım. Hocam bakar mısınız? Herkes biliyor. Başarı. Başbakanlığımızı yaptı. Daha sonra da Cumhurbaşkanlığımızı yaptı. Bir dönem Türkiye'de yeniden yapılanmayı devlette gerçekleştiren ekibin lideri. Bugün Şanlıurfa olarak o ekibin çok önemli bir değerini, Maliye Bakanı'nı, Hazine Dış Ticaret Müsteşarını, değerli hocamız Ekrem Pakdemirli'yi misafir ediyoruz.
Sevgili çocuklar, tabii ben size bazen çocuklar diyebilirim. Benim torunlarım da sizlerin yaşlarınızda. Ve 1952'yi söylersem 4 tane otomobil vardı. Hizmet ettik, çalıştık. Ha, vakit çok mu geç? Hayır. Siz iyi yetişirseniz, sizi iyi yetiştirebilirsek, hoşgörülü, çalışkan insanlar yapabilirsek, bizden sonra siz nöbeti devraldığınızda bizim gözümüz arkadan kalmaz. Lisemiz vardı dediğim gibi. Bu okulunuzun kıymetini bilin, hocalarınızın kıymetini bilin. Ondan sonra çalışın. Sonra bir hedefiniz olmalı. O hedefe doğru yürüyün. Evet.
Öncelikle geldiğiniz için teşekkürler. Ben Hilal, soyadım Ülgen. Size sormak istediğim, bizler sosyal bilimler öğrencileri olarak hukuk ya da siyasal bir bölüm istiyoruz çoğunluğumuz. Siz de siyasi bir ortamda bulunduğunuz için karar verirken ideallerimiz ya da düşüncelerimiz neler olabilir?
Girdiğiniz istikamet sosyal bilimler. Tepeye kadar çıkayım. Bana ne söylenmişti? Herkesin fikri muhterem ama muteber değildir gibi kulağınızda kalır.
Bu akşam Şanlıurfa Valiliği ŞURKAB tarafından düzenlenen Türkiyede Değişim konulu konferansa hoş geldiniz.
2011'e geldiğimizde nüfus 74,5. Dolar kuru 1,75. Yani Cumhuriyet'in ilk günlerine çok yakın. Enflasyon %10. İhracat 134,6 milyar dolar. İthalat 245'ine düşen milli gelir 10.444 dolar.
Bütçe 178 milyar dolar olan bir Türkiye var. 88 yılda sabit fiyatlarla ekonomimiz ortalama yıl. Burada bir sınıflama yaptım. 1923'ten 2011'e kadar önemli parametreler nasıl değişmiş? Efendim orada 3.9, bakın şuradaki koalisyon 71-80 sınırlarımızı kapatmışız. Dışarıdan mal getirilmiyor. İçeride bu malın üretilmesine efendim gayret ediliyor. Üretiyoruz ama oldukça kalite yönünden, dış pazarlarda rekabet edemeyecek yönünden zaafta bir üretim. Bundaki tamamen tesadüfen ANAP dönemindeki artışlar AKP döneminde de aynen bir daha karşımıza çıkıyor. Vardı tabloda hatırlarsanız 20 yıllık koalisyon dönemi var 70'li yıllarda ve 90'lı yıllarda. Çünkü planlı dönem her şeyi Ankara'dan planlamakla şey yapmış. Ademi merkeziyet sistemi kullanmayınca da Ankara'daki uzman eğer Viranşehir'deki filanca köyün durumunu iyi biliyorsa oraya bir katkısı oluyor. Bilmiyorsa afaki olarak yani olsa olsa metoduyla yaklaşıp bir hizmet götürüyor idi. Müsteşar olarak gidiyorum. Şeyin imzasını atacağım. Atatürk Barajı'nın makinalarının imzasını atacağım. Pasaportu verdim, Almanya'ya girdim. Adam selama durdu. Allah bizi bir yerden de seviyor diye düşünüyorum. 2006'dan sonra batılı ülkelerde bir resesyonlar başlıyor. Hala onların şeyinde etkisindeler.
Genç nüfusun ekonomideki önemi hakikaten çok önemli mi? Bir de özellikle İzmit, Çorlu arasında yoğunlaşan sanayi Türkiye'nin her tarafına dağılsaydı İstanbul'da 3. köprüye gerek olur muydu?
Tabii birçok parametreye bağlı. Devlet kendisi yatırım yaparken yapmış. Sanayi orada başlamış. Sanayi içinde sanayi büyümeye başlamış. Biz de 60'lı 70'li yıllarda üret nasıl üretirsen üret diye bir politika gidiyoruz. Sağ olun.
Sunuşları yaparız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederiz. Davetimize uydunuz. Sayın Bakanım size şeref verdiniz. Gerçekten çok istifade ediyoruz.
Sabri Ertekin, Sanayi ve Ticaret Odası Başkanıyım. Hoş geldiniz.
İlhan Karakoyun, Karacadağ Kalkınma Ajansı Genel Sekreteriyim. Ajansımız Urfa Diyarbakır bölgesinde hizmet ediyor efendim. Hoş geldiniz.
Mehmet Fevzi Yücetepe, Belediye Başkan Yardımcısı.
Çocukları eğitmek lazım. Yani marife, eğitime çok daha fazla kaynak aktarıp onları meslek sahibi, eğitilmiş insan haline sokmamız gerekir.
Bu sene epey yağdı maşallah. Tabii bu son yıllarda biraz azalmıştır.